Ya Malik, daha ne kadar böyle sürecek? Ya okula bıraktığın yetmiyormuş gibi bir de okuldan alıyorsun.
Uygun bir zamanını bulup babama olan biteni anlattıktan sonra hiç gerek kalmayacak böyle himayemde kalmana.
Niye?
Babam olan biteni öğrendikten sonra senin bacaklarını kıracak, sen de dışarı çıkamayacaksın.
Devam edin.
Eve gitmeyecek miyiz?
Ben kahveye uğrayacağım.
Ben gelmem.
E gelmezsen gelme. Burada bekle o zaman, bir yere kaybolma.
İyi, sen de git Mina'yı doya doya gör, tamam? Şuraya bak ya. Erkeklere her şey normal ama kızlara gelince her şey yasak. Oldu.
Şirin, çok konuşma. Burada bekle, bir yerde kaybolma.
Niye sabah gelip söylemedin bu oğlum ya?
Erkenden hastaneye giderdik.
E şimdi gidelim.
Ya gitsek de görebileceğiz mi abimi?
Mahkum olduğu için değil mi aga?
Evet doktor. Şu mahkum lafını da Sıraç'a hiç yakıştıramıyorum doğrusu.
Sıraç hapishanede olunca kodamanlar yine mahallede dolanmaya başladı.
Ne diyorsun doktor ya? Ne kodamanı?
Al işte. Utanmadan bir de önümüze park etmiş. Bütün gün mahallede turladı şerefsiz.
E gidip konuşalım. Ne istiyorlarmış soralım.
Sormayacaksın. Direkt gidip arabalarını taşıyacaksın şerefsizlerin.
Yavaş doktor, yavaş. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Bizim öncelikli işimiz Sıraç'ı cezaevinden çıkarmak olmalı.
O iş nasıl olacak Nazım Baba? Burada adam çoktan ölüp gitmiş. Abim için daha çok yatar diyorlar.
Desinler. Önemli olan biz umudumuzu yitirmeyeceğiz.
Kurban oldum.
Siz hala burada mısınız?
E, hemşire hanım kızım, yani Allah rızası için bari şu kelepçeyi çıkar.
Ana, kaç kere söyledim?
Hı.
Yeter.
Seyraç, anan çok üzülüyordu ondan oğlum.
Lütfen dışarı.
He, tamam, tamam.
Ben bu halde nasıl bırakayım evladım? Bak, ağrısı var, sızısı var. Rengi kireç gibi bembeyaz.
Kudret, kolay mı?
He.
Ağır bir ameliyat atlattı çocuk. Hadi.
Hadi. Anamı kirletmeyin. Çıkın.
Tamam, tamam.
Hadi Kudret.
Sen yat dinle değil mi?
Hadi bakalım. Sağlıcakla kal. Hadi Kudret, hadi. Hadi çıkalım. Hadi çıkalım. Geç.
Demek anlattıkları kodaman bu ha?
Kim?
Herkesi yerinden yurdundan edip burayı dümdüz edecek zenginlerden.
Ben de zengin olacağım bir.
Zengin olmak kolay kızım. Fakirlik en zoru. Hadi.
Levent Bey, istediğiniz dosya efendim. Bu akşam vereceğiniz yemek daveti için her şey hazır.
Teşekkür ederim. Pelin, istersen dönelim eve kızım. Şart değil bu davete katılmamız.
Ay, yok baba, ben toplarım şimdi kendimi. Özür dilerim.
Sıraç'ı ziyaret etmeyi düşünüyor musun?
Aslında ben bugün onu görmeye gittim baba.
Ya.
Ama geri döndüm.
Niye?
Korktum. Onu gördüğümde hissedeceklerimden korktum. Duygularıma hakim olamamaktan korktum.
Demek daha bitmemiş.
Bitti. Bitmeli.
Çocuk oyuncağı değil bu işler kızım. Bizimle birlikte çok ciddi bir projenin başındasın. Saflar tutuldu. Zenginler ve yoksullar. Sen zenginlerin safındasın. Yoksulları ve Sıraç'ı unutmalısın.
Haber yok mu?
Yok ana. Hiçbir haber yok.
İçimde bir ses yaşıyor hayat diyor. O ayakta tutuyor beni.
Ana vallahi bu iş artık benim canımı çok sıkmaya başladı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sofra hazır. Yiyelim, buyurun.
Ee, yok. Yusuf bizimle yiyemeyecek. Levent Bey'le dışarıda yiyecekler akşam yemeğini.
Hayırdır? Çıktı mı Levent Bey saklandığı delikten?
Aa, neredeydi ki?
Yüz kızartıcı bir suç yüzünden uzun zamandır yurt dışındaydı kendisi.
Yani bunlar şaibeli şeyler Berat'cığım. Söylenti sadece, bak annem duymamış. Geldi ve şimdi de kendine güçlü ortaklar arıyor.
Sen de bu ortaklığa adaysın herhalde.
Bakalım kısmet. Hadi iyi akşamlar.
Güle güle hayatım.
Söyledim sana. Hazırlama kendini bu kadar dedim.
Elimde mi Belkıs abla? Sen olsan umutlanmaz mıydın?
Umutlanırdım. İçeri ilk girdiğimde ben de senin gibiydim. Dışarı çıkar çıkmaz ilk işim evdeki muhabbet kuşunu salmak oldu. Zavallı muhabbet kuşu özgürlük nedir bilmiyormuş tabii. Balkona tünedi kaldı.
Zerre suçum olsa çürüyeyim şurada. Alışayım buradaki hayata. Ama yok.
Görüntüler fos muymuş? Kapı gibi otopsi raporum var. O da mı yetmiyor seni buradan çıkarmaya?
Yetmiyor. Yetmiyor Belkıs abla. Avukatın kayıtların peşinde koşturmasının sebebi de buydu zaten. Haber var mı İsmail?
Yok. Hastaneden çıktıktan sonra karakola uğradım, sordum. Yok dediler. Allah muhafaza kötü bir haber de yok. Nerededir bu kız? Sokakta mıdır? Hastanede midir? Hiçbir şey belli değil.
Dayanamıyorum İsmail. Dayanamıyorum. Ciğerim yanıyor. Ciğerim.
Cennetim. Güzel gözlüm. Ağlama. Heder etme böyle bak. Bulunacak kızımız. He? Gel var gözüm benim. Göreceksin. Bulunacak kızımız bizim. Bunlar nedir? He? Bunlar torunumuz mu?
Hayat görür, hoşuna gider. Bebeğe daha çok bağlanır diye aldım.
Cennetim. Sıkıntı etme bu kadar çok. Göreceksin bak. Bulunacak kara gözlümüz bizim. Bulunacak kara kuzumuz. Böyle heder etme ne olur. He?
Cennet Hanım, yeter evcilik oynadın. Hadi gel akşam yemeğine girişelim.
Geliyorum abla.
Ama önce bir geçmiş olsun de. Bir sıracı sor.
Haklısın abla. Kendi derdime daldım, unuttum. Kusura bakma ne olur.
Bir buçuk ay önce Şebnem'le sana bir selam yollamıştım.
Ha evet biliyorum. Şu dosyayı çalışma odama bırakın lütfen.
Peki efendim. Özür dilerim.
Anlaşılan almışsın selamımı.
Ee, ortak zevkleri olan eski dostlar arada bir böyle birbirlerine jest yapmalılar değil mi?
Katılıyorum.
Evet Yusuf, sadede gelelim. Benden ne istiyorsun?
Ortaklık.
Nerede kaldı anangil? Bir yemeğe hazırlayamadılar.
Tamam dede, yardıma gidiyorum.
Kızım, Malik seni istediğin yere bıraktı mı?
Ha, bıraktı baba.
Hey.
Ben de onu diyecektim baba.
Kızım hele dur. Hastaneden ararlar, karakoldan ararlar. Sen açma.
Ama baba, anam sen aç demişti.
Ey peki, aç hadi aç. Aç.
Alo? Ha, burada. Baba ev sahibi arıyor. Bugün de aramıştı yine.
Hane halkı benim gazi maaşıma kaldı. Çatlamasın, vereceğiz işte.
Ver hele kızım, ver ver. Ee, alo. He Hasan Bey. Biliyorum. Ha biliyorum. Vereceğiz tabii canım. Öyle şey olur mu? Biraz müşkülatımız vardır. He, ayın sonuna doğru vereceğiz he.
Hı. Ha, niye? Normalde sen pek bir seversin. Dalından yeni koparılmış, buzhaneye girmemiş kütür kütür elma.
Canım istemiyor.
Ne oldu, neyin var?
Yok bir şey.
Abi çatlatma insanı da söyle ne oldu?
Kudret Hanım
Hı.
yalan söyledi. Oğlum kaza geçirdi demişti ya.
Ee?
Bak, ölümü gör, bunu Leyla Hanım'a söylemeyeceksin.
Aa, bana ne canım başkalarından?
Rahmetli annemin üzerine yemin et.
Aa, tövbe tövbe. Tamam tamam kesseler söylemeyeceğim, ne oldu?
Oğlu kaza geçirmemiş. İçerideymiş bunun oğlu. Yok tamam anlarım. İnsanlık hali. Bana yalan söylememeliydi.
Ay ne demek insanlık hali abi? Yani kim bilir neden içeri girdi bu adam?
Adam öldürmüş.
Hadi afiyet olsun. Hadi bismillah.
Bundan sonra çocukları önden doyurmayın. Herkes yemek zamanını bilsin. Gelsin otursun sofraya.
Tamam baba.
Cennet neden yemiyorsun?
Canım istemiyor.
Ne oldu? Hasta mısın yoksa?
Yok değilim. Hayat ne halde bilmez ki. Boğazımdan lokma geçmiyor.
Çıkar gelir hayat, dertlenme.
Nasıl dertlenmem abla? Nasıl dertlenmem?
Anam, hayata gelene kadar Bekir kayıp tam bir buçuk aydır.
Çocuklarımız kayıp. Biz de burada oturmuş böyle hiçbir şey olmamış gibi afiyetle yemek yiyoruz.
Kızım yemeyip içmeyip de canlı cenazeye mi dönelim ha? O zaman çocukların peşine kim düşer? Kim onları arayıp bulur?
Cennet. Bak bizim ayakta kalmamız lazım. Güçlü olmamız lazım. Kaç zamandır Bekir ortalarda yok. Rüyalarıma girip duruyor. İçim kan alıyor, ağzımı bıçak açmıyor. Susuyorum, anladın mı?
Hayatı da Bekir'i de böyle mi bulacağız?
E de bana hele, nasıl bulacağız? De onu yapalım. Elimizden bu kadarı geliyor.
Burada böyle oturarak bulamayız.
Cennet nereye?
Karakola.
Ya kızım bir şey olsa haber verler. Komşu kapısı mı karakol?
Baba burada böyle durunca benim içim soğumuyor. Hiçbir şey olmamış gibi davranamıyorum.
Cennet dur. Hele bekle, ben de seninle geliyorum, dur.
Dengesi şaştı bunun. Biraz önce yumuşak başlı birdenbire delilendi.
Ya kızım ekmek önünde dedikodu etme, günahtır.
Asıl onların bana ettikleri günahtır amca. İsmail ateş almış gibi takıldı gitti peşine. Cennet mevzu bahis olunca akan sular duruyor. Görmüyor musun?
Cennet. Cennet. Allah seversen dur. Bak ben senin neler çektiğini biliyorum. Etme.
Bilemezsin İsmail, bilemezsin. Benim içim yanıyor, anlıyor musun? İçim yanıyor. Kızım kayıp. Böyle elim kolum bağlı duramam ben.
Cennet.
Teşekkür ederim.
Ee artık iş aşktan daha önemli diyorsun, öyle mi?
Bundan sonra öyle, evet.
Harika. İşini birinci planda tutan ortağımla gurur duyuyorum.
Ya kızım diye söylemiyorum. Pelin kendini işine verdiği zaman harikalar yaratan bir insan.
Bundan eminim. E, öyleyse kadehlerimizi işbirliğimize, ortaklığımıza kaldıralım ha?
Nasılsın?
İyiyim. Ne yaptın? Konuşabildin mi Pelin'le?
Konuştum. Anlattım durumu.
Biliyor yani burada olduğunu.
Biliyorum.
Sağ ol.
Cennet. Cennet. Dur hele gözünü seveyim.
Cennet. Kalk. Kalk hadi evimize gidelim, gözünü seveyim. Ha, ne olur.
Bizim evimiz yok İsmail. Bizim evimiz hiç olmadı.
Olmadı ha. E? O vakit bizim çocuklarımızı nerede yaptık? Biz seninle aynı yastığa nerede baş koyduk? Nerede halvet olduk? Evimizde.
Orası bizim evimiz değildi İsmail. Ben seni başkasının üstüne sevdim. Ben kuvaydım o evde. Kuva. Senin gücün yetmedi beni nikahına almaya.
Ben senin gönlümü aldım. Kalbimin içine soktum. Bu yetmedi mi?
Ben de seni kalbime aldım İsmail. Hep susmak zorunda kaldım. Ama olsun dedim. Beni ayakta tutan iki şey vardı. Önce senin sevgin, sonra da çocuklarımız. Her şeye bu yüzden katlandım. Kudret ablaya, o eve. Ama yoruldum. Bıktım artık, yoruldum.
Bizi yani bırakıp çekip kaçıp gidecek misin?
Vakit bana inanmadığın için gittim İsmail. Hayatın kaybolması bardağı taşıran son damla oldu. Yeter. Artık yeter. Her şeyden yoruldum. Herkesten, her şeyden bıktım. Çocuklarımı da alıp çekip gitmek istiyorum. Kendi başıma var olmak istiyorum. Güçlü olmak istiyorum.
He. Kendi başına ayaklarının üzerinde durmak, güçlü olmak, kaçıp gitmek midir Cennet?
Gülüm. Hadi kalk evimize gidelim. Hadi. Gel kuzum.